Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu föyün ödev testine bakacağız. F A'dan B'ye fonksiyon olmak üzere aşağıda Venn şeması ile verilen ifadelerden hangisi fonksiyon belirtir demiş. Şimdi A şıkkında e, bu bağıntı bir fonksiyon değildir. Çünkü K'nın iki tane görüntüsü olmuş. Aynı zamanda tanım kümesinde boşta kalan eleman var. O zaman biz bunu eleriz. B şıkkına bakalım. K L M'nin görüntüsü bir tane ve e, görüntüsü bir tane ve boşta eleman kalmadığı için tanım kümesi bu bir fonksiyon belirtir. Cevabımız Bursa. Diğerlerine bakacak olursak boşta kalan eleman var C şıkkında. D şıkkında da aynı şekilde boşta kalan eleman var. E şıkkında ise M'nin iki tane görüntüsü olduğu için bu da yine fonksiyon değildir. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soruya geçersek A kümesi bir iki üç, B kümesi X, Y, Z, T, e, A'dan B'ye tanımlanan aşağıdaki ifadelerden hangisi fonksiyon belirtir? A şıkkı fonksiyon belirtmez çünkü e, ikinin görüntüsü hem Y hem de Z olmuş. E, B şıkkına baktığımız zaman birin görüntüsü hem X hem de Y olmuş. B'de, B'deki bağıntı da bir fonksiyon değildir. C şıkkına baktığımız zaman birin görüntüsü hem Y olmuş hem T olmuş. D şıkkına baktığımız zaman birin, ikinin, üçün görüntüsü aynı. E, T. Dolayısıyla her birinin görüntüsü var. Bir tane görüntüsü var ve boşta eleman kalmadığı için cevabımız Denizli olacak. E, Denizli'deki bağıntı bir fonksiyondur. E şıkkında ise birin ve ikinin görüntüsü var fakat üçün görüntüsü yok. Dolayısıyla E'deki bağıntı da bir fonksiyon değildir. Geldik üçe. E, fx fonksiyonu verilmiş, kuralı verilmiş, f üç soruyor. X gördüğümüz yere üç yazarak sonuca ulaşabileceğiz. iki kere üç altı. yedide çıkartırsak eksi bir olacaktır. Dördüncü soruda A'dan reel sayılara bir fx fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? üçün, dördün, yedinin görüntülerini bulacağız. Böylece görüntü kümesini elde edeceğiz. üçün görüntüsü iki kere üç altı. bir çıkartırsam beş. dördün görüntüsüne bakalım. iki kere dört sekiz. bir çıkartırsam yedi. Ve yedinin görüntüsüne bakalım. iki kere yedi on dört. bir çıkartırsam on üçtür. beş, yedi, on üç görüntü kümesidir. dördün cevabı Adana olacaktır. Geldik beşinci soruya. Aşağıdaki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonunun makinesi verilmiştir. Fonksiyonun kuralı bu makine x bölü üç e, kuralıyla çalışıyormuş. Demek ki fonksiyonumun kuralı x bölü üç, yani bir sayıyı üçte birine götürüyor. O zaman eksi üç girerse Nasıl çıkacaktır bu makineden? Eksi üç bölü üçten eksi bir olarak çıkacaktır. altı girerse makineye altı bölü üçten iki olarak çıkacaktır. Eksi üç ve altı sayıların çıkışları toplamı eksi bir ve ikidir. Bunları da toplarsam bir edecektir. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. Altıncı soruya geçersek fx iki x artı a, ikinin de görüntüsü f altındaki görüntüsü onmuş. Buna göre a kaçtır demiş. f ikiyi buluyorum arkadaşlar. iki kere iki dört artı a'dan dört artı a on sa a da buradan karşıya atarım. A'yı buradan altı olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan oluyor. Geldik ikinci ödev testimize. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx, gx, hx ifadelerinden hangileri fonksiyon belirtir? Tanım kümem gerçek sayılar oluyor e, bu durumda. Şimdi bakıyoruz üç x kare artı beş gerçek sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyondur. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. E, bunu tanımsız yapan bir ifade yok, değil mi? Fakat gx fonksiyonda e, tanım kümemde x olamaz. G iki tanımsız oluyor. Paydayı sıfır yaptığı için. Dolayısıyla e, ikideki g fonksiyonu tanımsız olacağından fonksiyon belirtmeyecektir. Yani iki tanım kümemdeki iki elemanı boşta kalacaktır. Öyle düşünebiliriz. Hx'te de herhangi bir tanımsız yapan ele değer olmadığı için bu da bir fonksiyondur. bir ve üç fonksiyondur. O da deniz şıkkına karşılık geliyor. Birinci cevabı D oluyor. Geldik ikinci soruya. Fx fonksiyonu verilmiş. X kare eksi beş x artı üç olarak olduğuna göre f dört kaçtır diyor. X yerine dört yazıyoruz. dördün karesi eksi beş çarpı dört artı üç. on altı eksi yirmi artı üçten eksi dört artı üç oluyor. O da eşittir. Eksi bir oluyor. Cevabımız Bursa oluyor. Bir sonraki soruya geçersek. Üçüncü soruda da fx'in kuralını vermiş ama şuradaki m sayısını bilmiyoruz. f ikinin on iki olduğunu vermiş. Bu sayede, bu sayede biz m'yi bulabileceğiz. X gördüğüm yere iki yazıyorum. iki kere iki dört artı m bölü üç. on iki ise dört artı m bölü üç on iki. dört artı m'yi otuz altı olarak buluruz. dördü de karşıya atarsam m buradan otuz iki olacaktır. Dördüncü soruya geçersek aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı gx fonksiyonunun makinesi verilmiştir. Yine gx'in kuralını vermiş bize. Ee, bu makineye giren m sayısı makineden eksi dört olarak çıktığına göre m kaçtır? Yani bize aslında şunu söylüyor. Gm eşittir eksi dört. Buradan biz m'yi bulmaya çalışacağız. Fonksiyonun kuralı x artı bir bölü iki olduğu için m artı bir bölü iki dört. M artı bir sekize eşit oluyor. M de buradan Pardon, şurası eksiydi arkadaşlar. Burası eksiydi. M artı bir eksi sekiz ise e, M de eksi dokuzdur. Cevabımız Denizli oluyor. Geldik beşinci soruya. E, bu kümeden reel sayılar olmak üzere fx eşittir x kare fonksiyonun görüntü kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi f eksi iki f ikiye eşit olacaktır. O da e, eksi ikinin karesi ikinin karesine eşittir. dörttür. E, f eksi bir f bire eşit olacaktır. O da eksi birin karesi birin karesine eşit olacağından birdir. F sıfırın görüntüsü ise sıfırın karesinden sıfırdır. Dolayısıyla görüntü kümemiz dört, bir ve sıfırdan oluşur ve üç elemanlıdır. Cevabımız Ceyhan oluyor. Altıncı soruya geçersek fx bir artı bir bölü x şeklinde bir fonksiyon. Buna göre f iki çarpı f üç çarpı f dört çarpı e, işleminin sonucu f otuz dokuza kadar çarpımın işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi yazalım arkadaşlar. E, iki yazarsak bir artı bir bölü iki çarpı üç yazarsam bir artı bir bölü üç, dört yazarsam bir artı bir bölü dört nokta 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 bir artı bir bölü otuz dokuz. Şimdi şu parantez içlerindeki toplama işlemlerini yaparsam iki kere bir iki, bir de ekledim üç bölü iki, üç kere bir üç, bir de ekledim dört bölü üç, dört kere bir dört, bir de ekledim beş bölü dört, nokta nokta nokta, otuz dokuz ile biri çarptım, otuz dokuz bir ekledim, kırk bölü otuz dokuz. Şimdi sadeleşmeler geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz çapraz şekilde sadeleşmeler geliyor. En sonunda da burada işte otuz dokuz bölü otuz sekiz olacak. otuz dokuzlar gidecek. Aradakiler de gidiyor hep. Sonuç olarak kalan ne oluyor arkadaşlar? kırk bölü ikiden yirmi oluyor. Demek ki cevabımız Ceyhan. Bu işlemin sonucu da yirmidir. Üçüncü ödev testine geçiyoruz arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki aşağıdakilerden kaç tanesi fonksiyondur demiş. Şimdi bakalım doğal sayılardan doğal sayılara bir fonksiyon mu acaba? Şimdi burada tamam bütün sayıları yazarız. Doğal sayı yazdığım zaman payda da tanımsız olmuyor ama sonucunda doğal sayı çıkması lazım. Değer kümemde sadece doğal sayılar var. Diyelim ki bir yazdık biz buraya. bir doğal bir sayıdır. bir artı bir bölü bir artı üç ne oluyor? iki bölü dört oluyor. bir bölü iki yani o da. Bu da doğal sayı olmadığı için arkadaşlar bu bir fonksiyon belirtmez. Çünkü değer kümemde bir bölü iki yok.
Gelelim ikincisine. Burada üç x eksi bir her tam sayıyı üç katının bir eksine götürüyor. Onlar da tam sayı olacak ve yazılamayacak bir eleman da yok. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtecektir. Tanım kümemde boşta eleman kalmayacak. Her bir elemanın görüntüsü de farklı olacaktır. Hatta birebirdir, doğrusal bir fonksiyondur. Peki devam edelim. Doğal sayılardan rasyonel sayılara bir fonksiyon. X gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? Doğal sayı yazacağım. Hangi doğal sayıyı yazarsam yazayım e, tanımsız yapmayacaktır. Yani sıfır bile yazsam, değil mi? En küçük doğal sayı sıfır bile yazsam paydayı tanımsız olmuyor. Paydayı sıfır yapmıyor. Dolayısıyla tanımsız olmuyor. Ayrıca çıkan sonuç rasyonel de olacaktır. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar da olacaktır. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon belirtecektir. Geldik dördüncü ifadeye. Reel sayılardan reel sayılara. Mutlak x. Burayı sıfır da yazabiliriz. Eksi bir de yazabiliriz. Eksi bir yazsak bile arkadaşlar mutlak değerden dolayı payda sıfır olmayacaktır. Bakın şöyle gösterelim. Eksi birin küpü eksi bir. Değil mi? Artı üç. Eksi bir yazsam sıfır olmadığını göstermek için bunu yapıyorum. Eksi birin mutlak değeri bir. bir, bir daha iki. Paydam oldu iki. Bakın buradan eksi beş geldi. Buradan da artı üç geldi. Eksi iki. Cevabım eksi bir. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon. Yani x yerine ne yazarsam yazayım tanımsız olmuyor. Ve e, sonucumda bir reel sayı olacaktır. üç tane fonksiyon elde ettik. Acaba bu ifadede bir fonksiyon mudur? X yerine tam sayı yazdığımda sonucum reel bir sayı olmasını bekliyoruz. Şimdi x yerine tamam tam sayıları yazarız ama e, paydayı sıfır yapan bir değer var. O da tam sayı. Dolayısıyla f ikiye bakarsak beş bölü üç kere iki altı, altı da çıkartırsam tanımsız oluyor. Yani reel sayı elde edemediğim için bu da bir fonksiyon olmayacaktır. Dolayısıyla üç tane ifade fonksiyondur. Cevabım Ceyhan oluyor. Geldik ikinci soruya. Doğal sayılardan reel sayılara tanımlı verilen fx eşleştirmelerinden hangisi fonksiyon belirtmez? Bakalım hangisi fonksiyon belirtmez. Şimdi buraya doğal sayı yazarsak sonuç reel bir sayı çıkacaktır. Sıkıntı yok. Aynı şekilde doğal sayı yazarsak reel sayı çıkacaktır. Burada da yani içinin negatif olmaması lazım. Karekökün karekök olduğu için, kökün derecesi çift olduğu için e zaten doğal sayı yazacağım. Negatif olamayacaktır. Peki. Şimdi burada arkadaşlar paydayı sıfır yapan değer var mı diye bakıyorum. Paydayı sıfır yapan değer bir doğal sayısı şayet, yani x yerine yazabileceğim bir sayı olduğu anlamına gelir. O da tanımsız yapacaktır. Sıfıra eşitlediğim zaman iki x'in dört olduğunu, x'in de iki olduğunu ve bunun da doğal sayı olduğu için bu bir fonksiyon belirtmeyecektir. Tanım kümemde iki var sonuçta. iki boşta kalamayacağı için, ikinin görüntüsü de tanımsız olduğu için bu ifade bir fonksiyon belirtmez. Buna bakarsak, yani sıfır da yazsak, en küçük doğal sayıyı da yazsak, paydayı sıfır yapan bir değer tanım kümemde olmadığı için bu bir fonksiyondur. Cevabım Denizli oluyor.
Geldik üçüncü soruya. Reel sayılardan reel sayılara bir f fonksiyonu veriliyor. Kuralı da verilmiş. A eksi B farkı kaçtır? Çok kolay bu arkadaşlar. X gördüğüm yere A yazacağım. beş A eksi iki değil mi? Eksi diyorum. beş B eksi iki eşittir on beş. Eksiyi dağıtırsam ben arkadaşlar burada beş A eksi iki eksi beş B artı iki eşittir on beş. Eksi iki ile artı iki gidiyor. beş parantezinde A eksi B on beş. Buradan da A eksi B'yi üç olarak buluyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada fonksiyonun kuralını vermiş ama burada bilinmeyen bir değer var. F bir var. Öncelikle bu F biri bulmak için ben x yerine bir yazmak istiyorum. Burada da F bir oluşsun ki F biri bulabilelim. X eşittir bir için diyorum. F bir eşittir iki kere bir, iki artı altı eksi F bir, değil mi? Buradan sekiz geliyor. Şunu da karşıya atarsam iki F bir sekiz ise F biri ben buradan dört olarak buluyorum. Bulduğum bu F biri götürüp şurada yerine yazsak F x'i bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Fx iki x artı altı eksi dörtten Fx aslında iki x artı ikiymiş. E burada artık ben sekiz yazarsam sonuca ulaşacağım. iki kere sekiz on altı. iki de eklersem on sekiz. Cevabım da Bursa oluyor. Dördüncü cevabı Bursa. Geldik beşinci soruya. E, f fonksiyonu verilmiş. Burada tanım kümesi, değer kümesi verilmiş. Tanım kümesi zaten verilmiş. Dolayısıyla tanım kümesi doğru verilmiş burada. bir, iki, üç denmiş. Görüntü kümesine bakalım. iki fazlasına götürüyor. Yani F bir iki fazlası nedir? üçtür. E, F iki dörttür. F üç de beştir. Şurada bir görüntü kümem var arkadaşlar. Değil mi? üç, dört, beştir görüntü kümesi. Bu da doğru. Değer kümesi eksi dört, eksi bir, sıfır, yedi demiş. Yanlış. Değer kümesi şu ikinci kümem oluyordu. Bu yanlıştır. Hangileri doğrudur demiş. Cevabım Denizli bir ve iki. Geldik altıncı sorumuza. Bir fx fonksiyonu her gerçek sayıyı kendisinin dört katının iki eksiğine eşlemektedir demiş. Yani fonksiyonun kuralını bize vermiş. dört katının iki eksiği dört x eksi iki oluyor. X'in dört katının iki eksiği. Dolayısıyla burada e, x gördüğümüz yere a yazarsak dört a eksi iki eşittir üç a. Buradan biz a'yı bulacağız arkadaşlar. dört a eksi üç a eşittir iki ise a da buradan ikidir. Cevabımız da Bursa'dır.
Geldik şimdi bir adım ötesi testlerimize. Aşağıda bir manavda bir haftada satılan elma miktarını gösteren tablo verilmiştir. İşte pazartesi günü otuz tane, salı kırk tane, çarşamba otuz tane, perşembe yirmi tane, e, cuma yirmi beş tane, cumartesi otuz tane, pazar elli tane. Şu günler verilen haftada gün isimlerini o gün satılan elma miktarına eşleyen e, fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Günler arkadaşlar tanım kümemin elemanı olacak. Tanım kümemde olacak. Bunlar da görüntülerim olacak. Dolayısıyla değer kümemde bulunacaklar. Değer kümesinde, görüntü kümesinde bulunacaklar. Peki bakalım. Pazartesi otuza gidiyor. Tamam, burada pazartesi otuza gitmiş. Ama bakıyorum otuza giden başka bir e, gün yok. Halbuki çarşambanın da otuza gitmesi lazım. Cumartesinin de. O zaman ben bunu eliyorum. B şıkkına baktığım zaman pazartesi, çarşamba ve cumartesi otuza gitmiş. Doğru. Salı'nın görüntüsü kırk olması lazım. Salı kırka gitmiş. Doğru. Çarşambayı zaten söylemiştik. Perşembeye bakıyorum yirmiye gitmiş. Perşembe yirmi elma satılmış. Güzel. E, cumartesi zaten söylemiştik. Pazar günü de elli elma satılmış. Dolayısıyla bu soruda verilen fonksiyon B şıkkında mevcut. Diğerlerine bakarsak pazartesi yirmi elma satılmamış ki. Eliyorum. Pazartesi otuz satılmış, salı kırk satılmış. E, çarşambaya bakıyorum. Çarşamba yine otuz satılıyor gösteriyor ama bir kümede iki tane aynı eleman olmayacaktır. Dolayısıyla bu yanlış. E şıkkına bakıyorum. Pazartesi on tane satılmış olarak gösterilmiş. Yanlış. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soruda aşağıda bazı eşleme örnekleri verilmiştir. Buna göre bu e, eşlemelerden hangileri bir fonksiyondur demiş. Bir sınıftaki öğrencileri öğrenci numarası ile eşleme. E, öğrencilerin her birinin numarası var ve her birinin de farklı bir numarası var. Değil mi? Bir öğrencinin de birden fazla numarası yok. Dolayısıyla birdeki eşleme bir fonksiyondur. Bir takımdaki basketbolcuları boylarının uzunluğu ile eşleme. Değil mi? Bu da bir fonksiyondur. Her her basketbolcunun, değil mi, bir boyu vardır. Boy uzunluğu olmayan basketbolcu olamaz ve bir tane boy uzunluğu vardır. Dolayısıyla bu bağıntı da bir fonksiyondur. Üçüncüde ise bir okuldaki öğretmenleri yurt dışında ziyaret ettikleri ülkeler ile eşleme. Şimdi bu öğretmenler birden fazla ülkeyi ziyaret etmiş olabilecekleri gibi hiç bir yurt dışındaki ülkeye de gitmemiş olabilirler. Dolayısıyla böyle bir fonksiyon olmaz. Cevabımız bir iki yani Edirne'dir.
Geldik üçüncü sorumuza. Fx fonksiyonu her gerçek sayıyı on üçe olan uzaklığına götürmektedir. Yani fx eşittir x eksi on üç mutlak değer içinde. Neden? Çünkü bu x sayısı on üçten büyük olabileceği gibi on üçten küçük de olabilir. Uzaklık e, pozitif olacağından mutlak değer içinde yazıyoruz. Peki F A on bir eşitliğini sağlayan A değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. X gördüğümüz yere A yazıyoruz. Mutlak A eksi on üç oluyor. Bunun da on bir eşit olduğunu söylemiş bize soruda. F A eşittir on bir. Bu durumda mutlak değeri kaldırırsam A eksi on üç eşittir on bir veya A eksi on üç eşittir eksi on bir olacaktır. Buradan A yirmi dört, buradan da A iki olur. A değerlerinin çarpımı sorulmuş bize. yirmi dört ile ikiyi çarpıyorum. yirmi dört çarpı ikiden sonucu kırk sekiz olarak buluyorum. Cevabımız Bursa.